Herkese merhaba. Hızlı bir vlog açılışı yapıyorum. Bir saattir şu kombinin üstüne giyecek bir şey arıyorum. Siyah tight sadece. Ve regliyim. Yani gene hiçbir şey beğenmiyorum. <laughs> Arkadaşım orada beni bekliyor gideyim diye. Ben bir saattir kıyafet arıyorum. Siyah sivit giysem ters. Çok basit oldum ya. Şöyle içime geçirsem. Her gün güzel mi olacağız? Yani. Şöyle de blazer giyeyim. Şık olayım. Böyle. Simsiyah. Ama regli kombine. Bence oldum. Altına da spor ayakkabı. Halka küpe. Hiçbir şey içime sığmıyor. Bunlar altın mı? Gümüş galiba. Of! Öyle işte. Çok hızlı bir vlog açılışı yaptım. Yapabildim mi acaba? Yok anam, bir saattir bir taytın üstüne giyecek kıyafet arıyorum. Şakasız. Tayt ya. Her şeyi giyebilirim yani onun üstüne. Hiç olmadı ama neyse. Atkı takacağım çünkü çok soğuk. <laughs> Çok kötü ya. Hop. Ya ses yapmayın. Korkunç bir kombin. Korkunç. Yok bilmiyorum, o kadar da kötü olmadım sanki. Bunlar pembe. Kafamı kapasam şöyle. Ya vallahi kötü olmadım. Spor ayakkabıyla güzel olacak. Bunlar hep neden oluyor biliyor musunuz? <laughs> Ay şimdi bak. <laughs> Çünkü kırmızı ruj sürmedim bugün. Sürmediğimde kötü oluyorum işte. Bunu artık anlayın. İyi hissetmiyorum şu an kendimi. Hadi gidelim. <laughs> Ama çok soğuk, ne yapayım? Böyle iyiyim. Hı? Hadi gidelim.
Böyle ilk önce yürüyorlar, konuşuyorlar. Sonra gezdikleri yerin videosunu çekiyorlar. Yanlarında biri varsa kamerada onlardan da bahsediyorlar.
Evet. Yanımda biri var kamerada, şimdi size ondan bahsedeceğim. <laughs> Evet, Beyza ile bugün
Merhaba.
Proje için buluştuk. Çok sıkıntılı bir hocamız var. <laughs> 7 tane falan proje fikri çıkardık ama hiçbirini beğenmiyor. Şimdi en sonunda bir tane daha bulduk. Bakalım inşallah olacak. Şimdi biraz gezme vakti. Florya'dayız, sahilde. Buradan müzeye gideceğiz. Oradan ormana gideceğiz falan. Dolu dolu bir gün. Evet, biletlerimizi aldık. Atatürk'ün köşkünü gezeceğiz. Adamın evine bakın ya. Mükemmel manzarası. Çok soğuk. Vloga bir şeyler çekmeyi unutmuşum. Bir saati geçti, biz yemek falan aldık. Ormana gittik, yemek yedik ama o kadar soğuk ki daha fazla oturamadık ve şimdi eve geçeceğiz yani mecburen. Ellerimi hissetmiyorum bile. Şu güneşin ışığına bakın. Ben eve geleli birkaç saat oluyor. Saat şu an 12'yi 40 geçiyor. Ve yine vlogu kapamamışım. <laughs> Ama gerçekten bu sefer soğuktan dolayı unuttum. Buraya bakmam lazım. O kadar soğuktu ki gerçekten. Zaten vlogu da düzgün çekemedim. Yani ellerim hareket etmiyordu dışarıda.
Niye bu kadar soğuk oldu bir anda anlamadım. Neyse işte eve geldim, biraz dinlendim falan. Dedim vlogu kapatayım artık. Edit yapacağım. Yükleyeceğim de yarın da yayınlarım herhalde. Aslında bir yandan diyorum ki bu hafta zaten 2 video attım. Bunu ya haftaya atayım ya da hafta sonu atayım ama bilmiyorum. Yatarım herhalde ya. Çok da daha henüz böyle günleri oturtturmadım zaten. Çekip atıyorum ne zaman istersen. Sesim <laughs> Neyse birazcık konuşayım mı ben gene ya? Ben seviyorum böyle kameraya konuşmayı. Birazcık sessiz konuşmam gerekiyor annem uyuduğu için ama umarım sesim geliyordur düzgün. Bir de inatla buraya bakıyorum. Buraya değil. Neyse. Video çekmeye başladığımdan beri hala bana çok tatlı yorumlar geliyor. Hem tanıdığım insanlardan hem tanımadığım insanlardan. Ve inanılmaz motiveyim. Çok hoşuma gidiyor şu an. Ve her gün video çekmek istiyorum. Çok tatlı. Neyse işte öyle. Bu sefer çok uzatmayayım. Habire dert dert dert. Yeter artık. Bu kadar gezdik. Bitti. <sighs> Öyle işte. Neyse. İyi geceler hepinize. İyi geceler. Bilmiyorum ne zaman izliyorsunuz. Günaydın, iyi geceler, iyi günler. Her neyse. Bana iyi geceler şu an. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmıyorsunuz. Lütfen like de atın buraya kadar izlediyseniz ya. O kadar izliyorsunuz. Bir beğenin. Neyse. <laughs> Yorum da atabilirsiniz. Instagram'da takip edebilirsiniz. İzlediğiniz <laughs> için teşekkür ederim. Hala öğrenme aşamasındayım. Nasıl vlog çekiliyor. Evet biliyorum videolarım mükemmel değil şu an. Ama zaten mükemmel olması da çok uzun bir süre. Konuşamıyorum ben. Neyse boş verin işte, anladınız. Uzun bir süreç. Ama mesela bakıyorum şu an hani böyle en iyi YouTuber'lara. Onların da ilk vlogları çok iyi değilmiş. Hatta benimkiler onlardan daha iyi. <laughs> Neyse işte öyle. Öpüyorum hepinizi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın.